Off when you go gave me just a little bit of luck, ciao baby, so call me from the Canada, make the solo. I got the rainbows that I get me thrown out of the door.
Sıç. Gel bir de suratıma sıç.
Merhaba arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi tek başıma Küçük Kız diye bir haritaya girdim. Vay sakarataka. Mentalimi s**eyim öncelikle. Eğlenceli maske var burada. Takalım. Böyle gözüküyor gördüğünüz gibi. Bugün birazcık enerjetik başladım çünkü az önce de aynı videoyu çektim. Anasını sikeyim. Dün sesi kaydı falan almamış dedim. Ben de dedim bir beyin yıkaması gerçekleştirdim. Şu an gram bir şey hatırlamıyorum. Allah çarpsın. Çarpılacağım demişim ben bromamı. Bir bardak su alın. Oyuna başlamadan önce tuvalete gidin. Tamam abi gittik. Artı 12 aynı sana ummadığınız şey. Ya sik. Yerde bıçak varsa tabii ki gözüküyor. Tabii ben tekstürsüz oynar mıyım? Al sen beni tanıyorsun. <gasps> Ananı neyse. O koridordan biri geçti sandım da bir kalp krizi geçirdim. İstemedikçe blok koyma veya kırma, kod girme, hile yapma, mod kullanma, tamam. Bunlar kolay zaten burada. Heh. Kurallar parlak sıfır. Hayarla. Unicorn font.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Sorgulamıyorum. Sen psikologsun ve psikoloji bozulmuş bir kız çocuğun varmış. Bir baba sadece seni ya da doğru Baysa Karaton ben X korkmayın sen başla artı 12 besmele çek. Bismillahirrahmanirrahim. Bıçak var. Pıç. Bıç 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 bıç. Şurada bir şey yazıyordu. Yüklem 1-2 dakika sürer demiş. Bastım aa. Evet. Bu arada beyler ne haber, nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Benim çok kötü gidiyor. Sınavlar geliyor. 2 gün kaldı. Zaten bu videoyu attığımda büyük ihtimal sınavlar yarındır. O yüzden. Şans dilemeniz falan önermeyeceğim. Niye diliyorsunuz lan? Öyle değil mi? Klasik YouTuber tipleri. Ben üniversite sınavına gireceğim. <laughs> Şans dileyin arkadaşlar. Ortamdayız. Sen de Discord'a gelirsen bizim sıcak ortamımıza katılmış olursun. Bir de abone olursan lütfen, bak burada şimdi çok güzel şeylere katlanacakmışım gibi hissediyorum. İnşallah öyle olmaz. Korkacağımı da çok sanmıyorum zaten girdiğim map'ten kaynaklı olarak. Yani çok az bir hatırlamayla oynayacağım ben bunu. Evet. Başladık. Besmele çekmiştik. Onun verdiği güçlen, korkuyla Salih'in pasta şirketi. Salih bir. Salih bir ne? <laughs> Salih'in pasta şirketi. Ananı koşma, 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 koşma. Koşma, niye koşuyorsun? Niye koşuyorsun? Neyse. Müdür Salih Çağlar. Evet müdür. İçeride misin müdür? Ananı sikeyim müdür.
Bir de boş sandık mı koydun içine? Müdür Allah belanı versin. Kalp krizi geçittirdi bana ya. Oy bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay. Neyse, devam edelim. Kalp atıyor. Atma. Burası imalathane, burada bir şey yok galiba diye bakıyorum şu an ama. Evet, yok. Öteki tarafına girelim buranın. Girmeyi severim. Az önce bana girdiler.
Ayıp ama ya.
Gördüğünüz gibi. Bu arada birazcık küfür edeceğim çünkü ihtiyacım olarak hissediyorum bunu, yani kişisel algılamayın. Ben normalde çok fazla küfür eden bir insan değilimdir. Kendimden biliyorum, cidden söylüyorum bu arada. Hem siz de birazcık eğlenin diye, ama çok rahatsız oluyorsanız bir sonraki videolarda etmem. Zaten kendime birazcık mutelerim o zamanlar, küfür zamanları. Neyse devam edelim. Ananı sikeyim. Abi bunu dedikten 2 saniye sonra jumpscare yemem peki. Olur öyle hatalar. Burada kan lekesi, toz. Aa, çok önemli değil bunlar. Üretim atölyesi, girelim kanka. Aa! Ses senden mi çıktı lan? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada fırınlar var. Burada da gram bir şey yok. Tamam. Bıçak, makine deposunun alektarı. Burada huni var. Aa, şurada bir şey var. Bir dakika bu. Bu boş. Neyse girelim Sinan. Abi yani ben normalde çok fazla korkan bir insan değilim ama. Anneni sik. Anneni sik. Yeter, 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 yeter. Yeter. Ah, tüylerim ürperdi. Tüylerim ürperdi. Anneni avradını. Ah. Ah, kendimi çok kötü hissediyorum. Bir dakika, hemen şurayı teknik aksaklığı halledip geliyorum. Ben galiba çıkamıyorum. Devam edelim. Buradan çıkıyorum ben artık. Yeter vallahi, kalp krizi geçireceğim ya. Bahçenin ana bahçe şu taraftadır diye umuyorum, sanıyorum. Düşünüyorum. Bu arada sandalyem çok gıcırt ediyor. Burada ya fazla araştırmaya gerek yok zaten. Size de ben bunu biliyorsunuzdur diye umuyorum o yüzden. Anneni tövbe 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 tövbe. Sakin sakin, relax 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 relax. Relax ol, relax, tamam. Kendimi avutuyorum artık, o kadar kötü durumdayım. Anneni bak, şu kapıya var ya. Oyuncak bebek bulduk. Bu oyuncak bebeğe benzemiyor ama. Tamam.
Burada açtık. Buralara birazcık bildiğim için hızlı geçeceğim. Tamam, bir şey demek istemiyorum. Fazla küfür olmasın demeyi için. Ama ister istemez yani <laughs> öyle bir şey dedik ki artık neyse. Tamam. Hayatımız böyle hep 10 numara. Ha, şalter nerede diyecektim. Oo, ay çıkıyor beyler. Blok yerleştirildi. Bir yere yerleştirdi. Ha, burası açılmış. Ne var bu? Anneni sikeyim. Evet beyler, devam ediyoruz. Az önce <clears throat> kayıt durmuş. Nedeni bilmediğim bir şekilde. Kürek nerede diye soracaksanız küreye attım beyler. Şu koridorda bir tane jumpscare vardı. Onun yüzünden. Allah belasını versin. Neyse çıkalım. Abi ben ne tarafa bakarsam jumpscare yemek zorunda mıyım? Yeter ya. Ya yeter. Of. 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 Şu an içimden kendime sövüyorum biliyor musunuz? Neden böyle bir map'e girdim diye. Bir de bunu kayda alıyorum ya. Ona daha çok sövüyorum şu an. Kendime ısıracağım böyle. O kadar kötü durumdayım ya. Tövbe estağfurullah. Tamam, tövbe tövbe. Burada bir şey yazıyor. Secort. Hayır öyle değil. Sekort mezarlığı. Girelim beyler mezarlığa. Ananı Ne diyor, beni buraya getir. Ne oluyor lan? Aha. Yok ol, yok ol, yok ol. Geber. Geberir misin? Geber. Orospu. Yeter be. Son. Oh be, sonunda onu yok et. Tabii yok edeceksin oğlum. Tebrikler, map'i tamamladınız. Oynadığınız için teşekkürler. Başınız King katı başlangıç base kapısı. Buradan geçiyoruz. Bitti. Bu kadar basitti beyler yani. Gördük. Hiç
Gram da korkmadım. Gram korkmadım yani. Gram bak, gramdan gramajından korkmadım.
Neyse görüşürüz. Ben benim yüzümü yıkayayım. <laughs> Bye bye.
So when you go gave me just a little bit of luck, Joe, baby, so call me from the Canada. Take the solo, I got the rainbows that I get me thrown.